Çok ama çok teşekkür ederim. Hayatım boyunca kurduğum hayali bugün gerçeğe dönüştürdüğünü bilmiyorsun. Eve gidip tekrar göz gezdirelim mi?
Beni çok severdi. Gerçek aşk. Gerçek aşk.
Kiki çok iyi biri ve siz bugün çok başarılısınız. O zaman kime kızıyorsun?
Biraz daha yaklaş.
Sorun yok, bu resim gayet iyi.
Şeri? Bütün bunlar da ne?